Ben normalde sağ 240 kilidi kullanıyorum.
Hı hı.
Niyeyse az görüyorum şu an.
İlginç. Fazla mısın? Diyeceğim de alakası yok diyeceğim. Bizim adamlar yok.
Kavanisi hafiften geri, geri basın ya.
Büyük.
Yani arkadan geldiler. Abi yanlış kapışım yine vurdum.
Neyse Morgan aldı. Şey dal diyorum, adamın canına bak yani. Ben vurdum, full canını indirdim. Adam hala izliyor ya. Neyse ne diyeyim ben bu adama. AP çıkacağım belli oldu en azından. Bak. Öldü. Aa yaşıyor. Çok garip.
Bunda farm bilmiyor. Ben bunu kral atarsam farmlar hepsini kaçırır. Ya ben mistik, efsane mistik atıyorum bu arada ya.
Sıkıntı yok. Sakin ol abi. Zaten biz botu ezdik şu an.
Çok fazla mistik atıyorum.
Yani ne kadar olsa da.
Derdim o. Swain direkt buraya yapışıyor ya. İşte oynayamıyorum.
Bu bot bilmiyor oyunu. Adam Q attı.
Ha ben bu elini freezelerim bro. Benim oynayamaz.
Ya ne yapıyorsun sen mesela? Sen ne yaptın?
Abi W atamadım ya. W manam etmedi ya. Aptal gibi base'imi bozdum ya.
Ve VP. Genelde işe yarar. Ya ciddi misin ya? Tam B'yi attığım sırada öldüm ya.
Ay senin ben baltana ya.
Bayağı şanssızım ya. Bence de. B'yi yukarıda salak çıktı.
Var yere gördün mü?
Warwick burada. Ha? Geldim. Abi sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Bir açıklasın bana bunu. Bak ölecek. Her iddiasına var ölecek. Çık. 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 Şükür. Keşke salmasaydın.
Sanmadım ki hasarım yoktu.
Ha.
Ay senin ben slow'unu ya. Ay, ay.
Ya cidden ya. Bir saniye olsaydı bir saniyeyle kaybettim ya.
Adamın yaklaşımında ping'i çıkması da efsane bir şey ya. Abi. Hay amına koyayım. Hay amına koyayım ya. Abi adama yaklaştığımda pingim çıkıyor ya.
Abi cidden. Karşı takım çok salak ya. Kazanırız çok rahat. Ama bizim takım bilerek fit diyor. Rammus'a bak. 0-4. Sırf Ashe kazanmasın diye diyor.
Ya boş yapıyor şu an sadece Rammus ya.
Bak ultim olsaydı var ya şu an Lugi'yi keserdim çok rahat.
Başım belki mavi bitiriyorum bunda bana dalsın diye.
Swain sizde. Şey öldünüz kanka, rahmetli olsun. Şunat helvasını yeriz.
Ben o yüzden çık dedim, adam hala bekledi ya.
Hayır. Yine sen öldün, öyle olsun.
Ama ben kaçarım, benim için sıkıntı yok.
Mundo yok.
Hı hı. Bu da çok güzel bitiyor. Sen de flash varsa bende de var.
Yine manam bitti.
Elimden gelen bu. Ben işe bu kadar yardım edebiliyorum.
Boş ver, takma kafanı. Swain bana geliyor. Swain Rammus'a geliyormuş.
Abi 9 kill verdim de yok ya. Rammus çok fitliyor ya. Çok fitliyor aşırı ya.
Benim manam yok ya.
Yardım edebilirim sana diyeceğim de. Kesebilir miyim?
Bitkinim var. Ya da Warwick burada, çık çık.
Keseriz onu.
Ultisi vardır onu, ben kesemem. Benim manam yok. Baksana ama nereye W atıyor.
Oldu. Gelecek mi acaba? Geliyor bu. Oo. Görüyorlar.
Çık çık. Kaç. Allah rahmet eylesin.
Hı hı. Hadi onu kabulüm de ya. Abicim.
Ben Celal da var. Ben tutarım oraya her türlü. Da kanka sen niye tek başına girdin ki öyle?
Girsek kanka. Keserdim. Bir zahmet o kadar vursun diyecektim de. Neyse helal. Bence.
Şu hıza bakın, yetişemiyorum ki. Öyle artık. Öl orospu çocuğu. Öl. Slow'a bak ama.
Bir E atsam var. Oo, kaç kaç kaç.
Ulti bastı.
Ya verebilir miyiz lütfen?
Vermeyecekler ki. Arada alayım bari bir şey yarasın. Kes şunu.
Süpersin abi.
Slow verdim ona ben. Kaç can.
Kaçamaz mı abi? Hiç yavaşlamadı çünkü.
Tam hasarım yetmiyor ki. Direkt Warwick hedef. Hedef Warwick. Hedef Warwick stunla. Warwick stunla seri gibi.
Slow verdim ona. Dodge'da bu arada.
Bunu kesersek iyi olur aslında.
Bunda gelecek ama haberin olsun. Hızlı kes. Ne yapıyor abi? Sıfırlanıyor bu. Abi sıfır...
Ne oluyor lan?
Çalacağız bu arada Mundo'ya. Abi nasıl benden fazla vurabiliyor ya?
Biraz saç kasmak zorundayım. Kesmiyor, ölüyor. Ve adamın fazla kili var.
İşte bırak. Bırak kanka.
Yani ben hep kili buna saldım.
Hani sen onun yerine kesersin bir kişiyi. Bırak boş ver. Sen late'de vuracaksın zaten. Late'de orada Lucian çıkarsan ne bileyim oradan bir Swain çıkarsan her türlü benim işime yararsın. Warwick geliyor.
Bak geliyor mesela.
Mundo geliyor. Ha, abi ne yapıyorsun?
Bak böyle.
Yok abi salak ya.
Bak adam biliyor beni. Benim kestiğimi fark ediyorlar, hemen bana atlıyorlar.
Salaklar ya.
Çünkü ADC'miz eşek. Girme abi bence. Neyse. Barbie'yi kesebilirsin. Onu da kesersin. Çık bence, tamam abi. Çok zorladım çünkü. Yeterli bu kadar.
Morgana geri geldi. Buradan Warwick geliyor. Rakip tankına dal ki aptalın evladı. Rakibin tankına dal ki AD carry seni siksin orospu çocuğu. Sen gel bedi alsana.
Kime?
Neydi al dedi. Hemen barona girdi amına koyayım. Yok abi kesemeyeceğiz ki.
Rammus'umuz nerede?
Kesen zorlama, ben kuş uçamışım duruyor.
Yok yok, ben şey yapıyorum. Totem atıyorum etrafa.
Lucian geliyor, ben topuklarım. Zorlama.
Bir tane AP ise şu karışımı alırım. En azından biraz hasarım olacak. Geldim.
Bir ulti sallasın oraya.
Üçünü havaya fırlatırım bak.
Eş diye gelse alırız. Gömdüm Swain'i bitkinliği.
Tamam, bırak onu, bırak onu, bunu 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 bunu.
Abi ay senin gibi.
Gerek de yok ki zaten, adamlar direkt kesiyor çünkü. Abi sola gel, sola gel, sen sola gel, sen sola git. Sola sola sola. Hiç durma abi, sola sola. Hala zorluyorlar mı?
Bana kaçabileceğim mi? Geliyorum.
Kesersin onu da. Süper. Abi bence bir beyaz senin sende.
Yok, abi 2 saniyede eriyorum ya. 2 saniye sürmüyor erimem ya. Şimdi minyon sal da bari. Şu Sera'yı bitireyim bari.
Tamam. Sırada ne var? Sonya. Geldim abi.
Sonra oyalaya oyalaya ağzını açtım herifin ya.
Tamam, çık çık. Onu gelirse keseriz aslında.
Herif sensin bu arada ya. Slow veriyorum da bir şey yapamıyorum.
Kesersin. Ve bu kadar. Ya abi sen ne yapıyorsun ya?
Geri çık, geliyor.
Warwick sikti attı beni.
Tamam, bir kişi gitti. Tamam, inhibitör de geldi. Devam edebiliriz. Ben biraz defansa duracağım.
Çok kaçıyor.
Girer miyiz ona?
Ultimesi lazım.
Gireriz.
Lucian'a gel. Ulti yok, ulti yok. Keserim ben bunu.
Son saniye kestim, yemin ediyorum ölüyordum ya.
Ulti'nin bitmesi lazım.
Bana dalıyor, tamam.
Hızım yok. Şu an yapmamız lazım bu arada. Kadim çıkıyor.
Tamam.
Kadime dönmemiz lazım.
Hadi yürü yürü yürü. Hayır çık.
Ama canımız yok. Gel gel seri gir seri gir. Warwick aynı soru çıkacak bu arada ya. Çalacak bence bu Warwick bunu. Onu da tek başına keserim.
Tamam çıkalım. Kanka sen tutabilirsen tutarsın. Başka kimse tutamaz.
Ama seri maçı gibi bitiriyor amına koyayım. Sikerim böyle orospu çocuğu. Gel buraya. Ana, seni de amına koyayım.
Tamam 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 tamam.
Seni de amına koyayım. Seni de amına koyayım. Gel buraya.
Abi bence hızlı gitmeyin. Lucian arkadan dalabilir.
Ne doğru.
Tamam git ya git. Git git. Git hadi git. Ben dururum hadi. Bakın kesemediğim adam yok. Keserim hepsini de. Git bir Q, bir Q, bir Q. Uzanırsa bir Q, bir Q. Süper. Geldim abi. Abi bence çık çık çık. Şey geliyor.
Swain.
Hı hı.
Çıkalım çıkalım, Swain geldi. Kurtaramadım seni, kusura bakma.
Ben kurtuldum.
Kimlerle kadim bitmedi?
Hepsinde kadim bitti sonra. Keseriz abi. Vur abi. 3, 2, 1.
Benim W armorlarının anasını sikiyor.
Girersek keseriz.
Ultim yok, yere basmamız lazım.
Bana atlayacak. Vurdum.
İttir abi, seri ittir, seri ittir.
Süperim ya. İttir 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 ittir. Lan gel.
Çıkalım sen, çıkalım çıkalım. Çıkalım çıkalım, geri bas.
Çıkalım.
Dön dön abi, şeyden seri barona dön.
Yazma.
3800 param var burada, ne alayım?
Benim de param var, ne alacağım ben de bilmiyorum. Demir solar al.
Önerdim git.
Demir solar al.
Ben demir.
Haydi hepinize tank birazcık can vereceğim.
V burada, V burada.
Bitir abi, bitir buradan.
Ben dedim ama ben nasıl oldum oyun taşırım demedim mi? Abi oyun sonu çok fazla vurdum bu arada ya.
Ofisi.